Sevgili dostlar, damıtılmış damlalarda kaldığımız yerden devam ediyoruz. yüz dokuz. Yanında seni bekleyen bir Azrail varken sen neyi bekliyorsun daha? yüz on. Dikkatime mucip olan bir husus da kainatın efendisinin Miraç ile suudunda kendisine cennette beka teklif edilmesine rağmen tekrardan ümmeti arasına dönme arzu ve iştiyakı gelir. Yani ümmeti olma, vazife, vefa olma. yüz on bir. Yağmura rahmet denilmesinin sebebi rahmete bakan yönlerinin çok olmasından olsa gerek. Peki kendine ne denilmesini istersin? Efendimizin öksüz ve yetim olması onun sevgi ve şefkate muhtaç olduğu zamanlarında anne ve baba olmadan aracısız doğrudan Allah'a yönelmesine vasıta olmuştur. Bu nedenle dünyada beşer kelamı olarak ilk sözünün anne veya baba olmayıp Allah olduğu rivayet edilir. yüz on üç. Bedir ve Huneyn savaşlarında dikkate mucip olan belki de en önemli şey mananın maddeye galip geleceği sünnet ve kaziyesidir. yüz on dört. Kalıcı olmayan zevklerden zevk alınır mı? yüz on beş. Ebedi rahat ve istirahat için geçici olanı terk etmen gerekir. yüz on altı. Efendimizin okuma yazma bilmiyor olmasının hikmetlerinden biri son din olan bu sebeple evrensel kimliğe haiz olan İslamiyet'in Rabbaniliği hakkında olası taan ve ithamları bertaraf etmiştir. Aksi takdirde İslamiyet'in vahiy mahsulü değil de herhangi felsefi akım ve ideoloji gibi günün muteber düşünce ve kaynaklarından kesbi olarak istifade edilerek ihdas edildiği zoom edilebilirdi. Zoom diyorum özellikle, iddia değil. yüz on yedi. Diğer bir hikmet de bu dinin okumuş yazmış olanların müktesebatında, onların hegemonyasında olmadığına işaret edilmekte. Belki de günümüzde okumuşluk ve yazmışlık anlamında ifadesini bulan ünvanlar nice hakikatlere perde olmaktadır. yüz on sekiz. Efendimizin alemlere rahmet oluşunun belki de en önemli hikmeti, yeryüzündeki canlı cansız her varlığın getirmiş olduğu öğretilerden maddi ve de manevi olarak istifade ediyor olmasıdır. yüz on dokuz. Ümmilik kavramı günümüzde sadece okuma yazma bilmeme ve neticesinde bir çeşit cehalet olarak eksik algılanmaktadır. Oysa ümmilik dünyevi bir tahsil görmemiş demektir. Efendimiz de ümmi bir peygamberdi. Dünyevi bir tahsil görmedi. Diğer bir ifadeyle hiçbir hocanın karşısında tilmiz olmadı. Onun terbiyecisi sadece Allah oldu ve o terbiyeden vahiy zuhur etti. Alemlere mürebbi oldu. yüz yirmi.
Namaz kılmak bir nasiplilik, bir seçilmişliktir. Tadına varmayan idrak edemez. Onu muhafaza etmek de er işidir. Layık olmayan edemez. yüz yirmi bir. İnsan gizemli varlığının inceliklerine vakıf olunması halinde Allah'ın yeryüzündeki aynesidir. yüz yirmi iki. Sahabileri ile istişare, ilahi vahye mazhar olmasına rağmen Efendimizin hayatında vazgeçmediği bir sünneti olmuştur. Buradan alınabilecek belki de en önemli ders, salt akla güvenilmemesinin lüzumu, sorumluluk ve dertlerin birlikte paylaşımı olsa gerek. yüz yirmi üç. Kainatın efendisi hakkında dile getirilen her husus ekser mutlakla icabi olmuştur. Bu hakikat onun yaşamış olduğu zaman dilimi içinde geçerlidir. yüz yirmi dört. Kainatın efendisinin en büyük ve en önemli sünneti gönderilmesinin gayesi olan risalettir. yüz yirmi beş. Arabaya bindikten sonra elindeki yükü bırakabilirsin artık. yüz yirmi altı. Bir ayağın ile yeryüzüne dolaşırken ruh ve mana alemi ile semalara uruç etmek istersen ebediyetlere namzet yaşa. yüz yirmi yedi. Ölüm zevk bırakmadı. yüz yirmi sekiz. Efendimizin anlayışında asıl cihat, nefsi isteklerle yapılan cihattı. Adına da cihadı ekber koymuştu. Cihadı asgar, küçük cihat ise savaş meydanında düşmanla yapılan cihattı. yüz yirmi dokuz. Altını altın yapan rengi mi zannediyorsun? yüz otuz. Efendimizin ebedi aleme irtihalinin altmış yaşlarında vuku bulmasının hikmetlerinden belki de en önemlileri, yaşlılığın getirdiği düşkünlük ve zayıflığın muhtemel sıkıntılarını taşımaması, ümmetinin nazarında zayıflık imajı sergilememesi ve de kanun koyucu sıfatıyla irad ettiği mübarek sözlerinin tartışılmasına mahal bırakmamasıdır. yüz otuz bir. Dünyada dikili tek taşın belki mezarın olacak, öyle değil mi? yüz otuz iki. Okumaktan zevk almadıkça fayda da alamıyorum. yüz otuz üç. Kelime-i şehadette Muhammedur Resulullah ilavesinin hikmetlerinden biri, tevhid için Allah Resulü'nün rehberliğinin şart olduğu hakikatidir. Diğer bir ifadeyle La ilahe illallah okyanusunda hayatta kalma mücadelesi veren kişi Muhammedur Resulullah pusulası ve rehberliği ile sahili selamete kavuşur.